Geç otur oğlum geç. Barbunyalar nerede kaldı? Ee, gelmek üzere. Gelmek üzere geldi. Geldi geldi. Hı? Geldi aslanım. Geldi. <laughs> Dibi biraz tutmuş da Hı. ben de kazıdım. Kazıya kazıya kurtardım barbunyayı. Ee, sizin barbunyanız <laughs> çok meşhur galiba. Ben de yani tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Sen meraklı mısın bu mutfak işlerine? Yani tabii severim. Ee, bence insan ayırt edilmemeli. Yani kadın erkek demeden herkes mutfağa girmeli. Ben de çok severim mutfakta vakit geçirmeyi. <laughs> Öyle mi? Ben hiç bilmiyordum bu özelliğini. En çok ne yapmayı seversin mutfakta? Ee, bizim oraların böreği meşhurdur. Alacığım, biliyorsun zaten. böreği? Evet. Hadi Ada, hadi Ada. Ee, durumlarda ne yapıyordum ben hatırlamıyorum ki. Boza! Bozacı! Boza! Bozacı! Bozacı! Boza vereyim kardeşim? Ee, abi? Buyur. Seni bana Allah gönderdi mi? Yani. Ya. Ne kadar güzel şapkan falan. Tokat şapkası. Öyle mi? <gülüyor> <gülüyor> ne güzel. Hmm. Ay, sen bir de tatlının tadına bak. <laughs> Parmaklarını yersin, adacım yaptı. Üf, <laughs> <laughs> eminim muhteşemdir. Yani adı, eminim. Boza! Bozacı! Bozacının şişesi! Kavuşamayanların neşesi! Sabahlar olmuyor hasretinden. Gel de bir göreyim güzel yüzünden. <laughs> Ay bu ne biçim bozacı ya? İstanbul modeli herhalde. <laughs> Gelip konuşmazsan benimle. Derdimi dökerim büyüklerine. Ya diyorum bir şey eksik, bir şey eksik. Ne? Tuz. Himalaya tuzu. <gülüyor> <gülüyor> Aa getirmemiş miyiz? Aa karabiber de yok. Nasıl atladık bunu Yasemin? Boza. Cık, ben işte Bozacı! Gelip konuşmazsan benimle, derdimi dökerim büyüklerine. Bravo. Git buradan git. Biz istemiyoruz Bora, Bo boza. Gelmiyor musun? O zaman ben geliyorum hadi. Ben geliyorum. Ah, sakın! Aa, aa, çok ayıp. Çok ayıp ama çocuk uyuyor. Çocuk uyuyor şimdi. Pış pış adamı uyuttum şimdi. Hadi gidin burada, git buradan. Tamam. Tamam gidiyorum ama içeriye. Geliyorum teyzelerle konuşacağım hadi bakalım. Öbür mahalleye. Öbür mahalleye git. Buradaki müşterilerden hayır gelmez Hadi öbür mahalleye. Bu kadar ayıp ama yani. Gerçekten ayıp. Çok ayıp çok. Çok ayıp gerçekten çok ayıp. Ay o kadar da laf ettik şimdi ama... ...canım da çok boza çekti. Yasemin koş sepeti getir de verelim. Ay teyze şunun canı boza çekmiş ya. Elime, tamam. Bozacı, şey oldu bu kız. Himalaya tuzunu getireceğim dedi getirmedi ben gidip alayım bari onu. Alayım da geleyim ben. Hadi Bir Güzel karabiber falan Aha. mı getirdi? Evet, evet evet. Hadi Hakikaten bakalım hiçbir şey getirmemişiz masaya. Bozacı abi bak. Bir arzun bir hissen olursa beni araman yeterli tamam mı? Teşekkür ederim ama yenge geldi ama dikkat et. Geldi geldi. Hadi kolay gelsin abi. Eyvallah. Bozacı sevenleri kavuşturur, aşıkları buluşturur, dargınları barıştırır bozacı. Bravo kolay gelsin abi. Kolay gelsin abi. Eyvallah. Ne ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Niye telefonumu açmıyorsun? Neyse ben bunları sorgulamayacağım. Ben düşündüm, taşındım. Ha. Ha, düşündün. iyi yaptın düşündün ama keşke sabah düşünseydin. Geç olmadın mı? bu saatte kendini yordun. Ada. Ha, tamam dinliyorum. Tamam eyvallah. Ben senin sahte kavgana ortak oldum. Ama bunlar bana göre şeyler değil Ada. Ben kendimi çok rahatsız hissediyorum tamam mı? Ama ben hallettik sanıyordum bunu Biz ya. hiçbir şey halletmedik Ada. Tamam biz hiçbir şey halletmedik. Biz hiçbir şey halletmedik sadece erteledik. Tamam mı? Anlık gelişti her şey. Tamam tamam lütfen lütfen bak teyzem görürse var ya beni keser. Hadi sen git. Hadi git ada. git git. Sen bana bir söz vermedin mi? Biz seninle bir anlaşma yapmadık mı? Biz seninle bir anlaşma yaptık, sen gidip teyzen her şeyi anlatacaktın. Ama sen bunu yapmak yerine gittin, sahte bir kavga çıkarttın. Doğru mu? Yani sen anlaşmaya uymadın, doğru mudur? Doğru. O zaman ben de şimdi gidip teyzenle konuşuyorum. Her şeyi teker teker anlatıyorum. He, sakın! Sakın, sakın olmaz. Ne anlatacaksın ki? Ne diyeceksin? Ne mi anlatacağım? senden vazgeçemeyeceğimi anlatacağım hadi. Tamam mı? Senden vazgeçemediğimi anlatacağım. Bana bak böyle bir şey yaparsan mahvolurum. Anlıyor musun? Anlamıyorum hadi. Anlamıyorum çünkü seni seviyorum. Anlamıyorum çünkü ben sevgimin arkasında durmak istiyorum. Anladın mı beni? Ben sizle bir şey konuşmak istiyorum. Yani biliyorsunuz benim yanlış kararlar aldığım, hatalar yaptığım bir dönemim oldu. Tuğçe Hanım'la biz yani aramızdaki ilişki demeye dilim varmıyor. Yani Tuğçe hanımla benim aramdaki münasebet bitti. Münasebetimiz bitti. Tamam, neyse hiç o konulara girmeyelim. Kapatalım bu konuyu. Ee, annenler falan hiç gelmiyorlar mı bu taraflara? Öyle bir denk gelirse tanışmak isteriz. E, geliyorlar, geliyorlar. Tanışırız tabii hep beraber. Hah, iyi, iyi. Da, seni bu kadar korkutan şey ne? Bat mı gerçekten? Yarın konuşalım, lütfen. Beni daha fazla zor durumda bırakma. Neden? Neden gideyim? Yani bana tek geçerli bir sebep söyle Ada. Neden gideyim? Bahta inanmamı bekleme benden. Kusura bakma. Lütfen Bora. Lütfen. Tamam. Tamam. Kabul ediyorum. Ah, <laughs> oh. Ama tek bir şartta. Ne? Bir yemek yiyeceğiz. Yarın akşam. Tamam kabul baş başa. Tamam kabul, kabul ettim. Hemen kabul ettim. Oldu. Hı -hı. kabul. E Kahvelerimiz de içtiğimize göre fal falan dediniz ama benim pek vaktim kalmadı. Ben kalkayım, teşekkür ederim. Afiyet olsun. Olmaz! Ne oldu? Boza! Boza içeceğiz ya, Tabi. Yasemin. Canı çekmişti şimdi çocuk, içsin de öyle git. İç öyle git, iç. <laughs> Yasemin ablacığım, ben bugün yeterince yedim, içtim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, ama benim kaçmam lazım. Gerçekten gitmem lazım. Boza! içmeden bırakmam, katiyen bırakmam. Vallahi bırakmam, billahi bırakmam. Boza içelim. Yasemin! Ah. Çekil! Gitseydik Boza, Teşekkür ederim. Tarçın dökerdik. Bir daha Arkadaşlarına çok teşekkür ederim. Arkadaşlarına götürürdüm. İş yerinde içeriz, zihniniz açılırdı. Sonu da yaparız. Oğlum yani. tarçın dedin, güzel. dökeceğiz dedin. E Ağzını da e iç içeceğiz. oldu. Gitmek istiyorsan gidebilirsin. Tutağı mı var oğlum? Git hadi iyi akşamlar. Boza nerede? Ya teyze ya. Biz burada konuştuk konuştuk canımız çekti böyle bir yükseldik bozaya. İndim aşağı baktım yok. Gitmiş şu üç kaç sokaktır onun peşinden koşuyorum yakalayamadım. Çok hızlıydı. Çok hızlıydı yakalayamadım. Hayret. Normalde senden kaçmaz ama. Bu seferlik öyle olsun. Canım sağ olsun. İyi ben de gidiyordum zaten. Hadi bekleriz yine bekleriz. Ayaklarına sağlık Rüzgar'cığım. ve hadi git. Uyku saatim geldi benim de. Ayağına sağlık olsun. Teşekkür ederim. görüşürüz Teşekkür yine ederim. bekliyoruz. Sağ olun. Hadi. Al. Nasıl yetiştirdik bu kızı ya? Çok güzel yetiştirdik. inşallah.